Naciye Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyiz, siz sormalı.
Bizler de iyiyiz. Konya'mıza geldik ve gerçekten çok lezzetli şeyler görüyoruz masada. Ekran başındaki izleyicilerimiz de hatta şu anda görüyorlar. Bu güzel lezzetlerden bahsedeceğiz. Ama biz tabii ki sizleri tanıtmak istiyoruz. Öncelikle Naciye Hanım kimdir?
Merhaba, ben Naciye Efe. Konyalıyım, 28 yaşındayım. Biz burayı 2022'nin Ağustos ayında açtık. Güzel giden bir serüvenimiz var. İnşallah bu şekilde devam eder.
Nasıl karar verdik merak ediyoruz. <laughs>
Aslında hiç olmayan bir karardı. Şöyle, hani ailemin desteğiyle oldu. Açmamı istediler. Yani ben hani yapar mıyım, yapamaz mıyım bir tereddütte kaldım açıkçası.
Hı hı.
Ama çok sağ olsunlar, destek verdiler. O şekilde şimdi işletmeciliğini yapıyoruz. Çok güzel ilerliyor. İnşallah bu şekilde devam eder.
Süper. Peki neler yapıyoruz?
Gördüğünüz bütün ürünler kendi ürünlerimiz. Yani ev ürünleri çıkartıyoruz. Hiçbir şekilde katkı maddesi yok. Gördüğünüz pastalar, işte sarma, dolma, içli köfte, poğaça. Hepsini kendimiz el emeğimizle yapıyoruz. Tatlarına da güveniyoruz.
Süper. Özellikle malzeme konusuna değinelim. Dışarıdan malzeme alıyorsunuz ve bu konuda nelere dikkat ediyoruz?
Yani malzemeyi belli yerlerden alıyoruz. Kurumsal olan yerleri tercih ediyoruz. Müşterimizin sorduğu zaman cevap verebileceğimiz nitelikte ürünlerimiz oluyor. Kaliteli ürünlerimizi de yapıyoruz. Zaten bunu beğendikleri için de tekrar bizi tercih ediyorlar.
Güzel. Yani aslında malzemenin tabii ki kalitelisi de çok önemli, değil mi?
Evet.
El lezzetimiz var ama kaliteli ürün her zaman.
<laughs> Teşekkürler. Aynen öyle. Yani kaliteli ürün alıp kaliteli ürün çıkartmayı tercih ediyorum.
Peki her gün bu kadar güzel çeşit ve lezzet bulabilecek miyiz?
Şöyle yapıyoruz. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Biz de çalışanlar olarak bir gün önceden, iki gün önceden sipariş alıyoruz. En geç 2 saat içerisinde de çıkartmaya çalışıyoruz.
Kaç saatler arasında demiştik hizmetimize?
Biz saat 8.30 ve 11 arasında hizmet veriyoruz. Tabii doz şeklinde yemeğimiz olduğu için saat 2'ye kadar müşterimiz onun için geliyor. Sonrasında da tatlı, tuzlu kurabiyelerimiz, pastalarımız, poğaçalarımız her zaman oluyor.
Evet, oturma alanımız da var zaten.
Evet, yani kışın gelmesiyle beraber içeriye biraz daha fazla özen gösterdik. Dışarıda masalarımız var, içeriye alıyoruz. Burada da 7-8 masalık bir alanımız var. Kışın da hizmet vermeyi düşünüyoruz.
Süper, hedeflerimiz nelerdir?
İnşallah ikinci, üçüncü şubeyi açarız. Şöyle şehir dışlarına çıkarız diyeyim. Yani biz şimdilik elimizdeki dükkanımızı çok iyi şekilde ilerletip daha sonra hedeflerimize ulaşmaya çalışacağız.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.